Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir yeni bir modelin video çekimiyle karşınızdayım. Öncelikle sayfama hoş geldiniz diyorum. Bunun için iki tane rengime ihtiyacım var. İsterseniz tabii ki tek renk de yapabiliyorsunuz. Alt ip kullanmak isteyen arkadaşlar, alt ipimiz normal ipimizden biraz kalın. Bu alt ipim, ipim çizmelinin bir markası, oya alt ipi diye geçiyor arkadaşlar. Ben oya alt ipine değil de mekiğin kendisine yapacağım. Çok az bir ölçümü yaparken şöyle tutuyorum elimi, şuraya kadar getiriyorum ve burayı iki elime alıyorum. İki parmağımın arasına. İpimi ikiye büktüm. Burada bir tane düğüm atıyorum. Tekrardan alt ipimi ikiye büküyorum ve bir tane daha düğüm atıyorum. Arasını açtım. İpin hareket etmeyen kısmına düğümlerimi bir tane alttan ve bir tane üstten diye atıyorum. Bunu bir diye sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, bir alttan ve bir üstten, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane düğümümü attım. Sıkılaştırıyorum şu şekilde çektirerek ve burada bu rengimi kesiyorum. Şu şekilde eğimini verip alt ipimi çekiyorum. Biraz alt, diğer alt ipimi çekip kısalaştırdım. Şimdi şuradaki hareket etmeyen kısmı hareket etmeyen kısmı motifin üzerinden alıyorum. Şu şekilde. Hafif tekrardan sıkılaştırdım. Diğer rengimi elime aldım. İlk önce üstten atıyorum düğümümü. Yaktığım zaman benden tarafa düşmesi için arkadaşlar. Şimdi yeniden eskisi gibi bir tane alttan ve bir tane üstten diye düğümümü attım. Bunu bir diye sayıyorum ve iki. Modelime başlayıp devam etmeden önce şurada oluşan ipimi kesip yakacağım arkadaşlar.
Şimdi pardon arkadaşlar. Alttan atıyormuş gibi yaptım. Düğümümü çekmedim. Oluşan boşluğun içinden mekiğimi on defa döndüreceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şu şekilde elimle hafif çeviriyorum ve çekiyorum. Buraya bir tane alttan ve bir tane üstten diye düğümümü attım. Yeniden alttan atıyormuş gibi yaptım. Boşluk bıraktım ve buradan mekiğimi on defa geçireceğim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yine aynı şekilde düğümümü atıyorum. Bu modelimiz biraz meşakkatli arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şöyle hafiften döndürüyorum ve alt ipimi çekiyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Yine aynı şekilde alttan attım ve oluşan şuradaki boşluğun içinden on tane düğüm atacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yine düğümümü atıyorum. Toplam on altı tane yapacağım arkadaşlar. Ben yapıp geliyorum arkadaşlar. on beş taneyi tamamladım. Sonunda beraber yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on.
Şimdi burada arkadaşlar elimle yine tutuyorum. Bir tane düğüm attım. Şurada iki tane düğüm attığım için burada da aynı iki tane düğüm atıyorum. Ve bir tane daha atarak yaktığım ip benden tarafa düşsün diye arkadaşlar fazladan attım. Ve burada yakıyorum. Normalde iğne oyasıyla yapılan bir modeldi. Biz bunu mekiğe uyarladık arkadaşlar. Şu şekilde. Modelin doğru tarafı çakmakla yaktığımız yer değil de bu taraf arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Yapımı bu şekildeydi. Görüşmek üzere.